hareket ediyorum. Abla bu ses ne? Nisa koridordan geliyor. Merak ettim bakacağım. Ne oluyor ya? Abla. Nisa ne oldu? Yok artık. Scoot Game bebeği. Scoot Game bebeği mi? Ana. Abla Scoot Game bebeği geldi. Eyvah. Kapanmıyor bu. Abla oyun donmuş kapanmıyor. Nisa geldi. Geldi mi? Ana kapıyı açıyor. Aaaa wow, çekiliyor. giriyor. Nisa ne istiyor bu ya? Ne bileyim ben ya? Ne güzel tablet oynuyorduk. Aha Nisa kapı açıldı. İçeri mi girecek bu? Nisa herhalde içeri girecek. kapı açıldı. E ee, kapı açıldı kimse yok. He kapının önündeki. Kim o ya? Ne bileyim ben kimse görünmüyor. O kapının arkasında biri var. Kim o Nisa görebiliyor musun? Şimdi göreceğim kim olduğunu. Nisa kim o? Ne oluyor ya? Yok artık. Nisa bunlar ne? Bir sürü şey sürpriz muta. Eee bunları ne yaptın? Sürpriz muta. Hayır Nisa alma. Dört tane. Nisa hayır. Ben birini yiyeceğim. Hayır Nisa yeme. Ya ne olacak ki ya? Aa açıyor ya. Niye bu açılmıyor? Nisa bilmiyoruz ne şekeri olduğunu. Ha, açıldı. Scoot Game'in olduğu yerden geldi ya. Bir şey olmaz ya. Açtı ya. Nisa sakın yeme. bu çikolatayı yiyeyim. Eyvah yiyecek. Yiyeceğim yiyeceğim abla ya. Yedi ya. Hmm. Çok güzel. Ha? Bana bir şey oluyor. A -a. Ne oluyor ya? Ben sana yemedim edin beni Nisa? Ay çok önercik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana? Nisa Game bebeği oldun. Ne oldu ya bana? Ne yapıyorsun Nisa? Yerinde duramıyorsun. Abla şekeri yiyince böyle oldum. Ben sana yeme demedim mi? Abla beni geri düzelt. Eee nasıl düzelteceğiz? dur düzelteceğim seni. Aa bu da bir şifre var. Nisa bir şey buldum galiba. Abla ne buldun? Nisa üzerine numara var yazıyor. Galiba bu bir şifre. Abla ne şifresi? 2, 6, 5, 8. Nisa AVM'ye gitmemiz lazım. Abla AVM'de ne Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım. seni gel. Tamam. Beni de beklesene ya. Benimle görüm takımı. Tamam. Bekle geliyorum. Sen beni burada bekle ben birazdan geleceğim. Tamam oğlum. İnşallah çabuk gelir ya. Geliyorum inşallah. Ben de bulacağım ya. Süpürge mi oraya gideyim? E ee, burada şeker yok. Bunların hepsi çay, bunlar gideyim burada, burada da içecekler var. Nerede ki acaba ya? Of ya gecikeyim mi acaba? <laughs> ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır ben hiç göre değil. Aa orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem janti var. Hayır bu da tek gitmez. Ee, başka bir de bir şey yok ki. Burada var. Nerede ki bu yumurta ya? Aa cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Yeah. Aa ablam bularım belki. Ee burada da sabunlar var. Nerede bu sürpriz yumurta ya? Aa bakalım burada ne varmış? Aa çikolatalar var. Yok ya ben bunları yemem. Of abla neredesin? Çabuk gel. Aa oh, şurada bir çocuk var. Belki benimle oynar. Aa burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bisküvi. Hepsi gofret bunların. Sürpriz mi de yok mu? Nerede nerede nerede? Nerede burada mı değil? Burada mı değil? Aa burası ne ya? Bir sürü var burada. Sürpriz tabi mi lazım? Nerede olabilir ki? Ay güzel çikolata. Aman boş ver. Nisa ne yaptı acaba? İnşallah ben olduğu yerde bekliyordur. Nerede? Nerede? Burada da değil. Burada da değil. Yukarılarda değil. değil. Burada değil. Burada değil. Sürpriz yumurta. Of abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım. Nisa, sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum. Abla burada mısın? Ben buradayım. Seni arıyorum serde dans eder. Ablam orada. Aa ablamı gördüm. Abla, abla buradayım. Duymuyor beni ya. Bir tane kosu kuzumu kayboldum bak. Ne yaplayacak mı bunu? Evet, diyorsun, şifreyi söylüyorsun. Yedim abla. Şimdi bu şifreyi söyle. 2 6 5 8 Uf ben düzeldim. Aferin İsa. Abla gelmişken hadi birazdan iş yapalım. Evet hadi. Abla beni nasıl kurtardın? Ya yıkardın. Bekle dedim yerde neden beklemedin? Abla bir sürü çocuk geldi ya kaçtım. Abla. Bana bunal bunal bunal. Bunal bunal bunal. Bunal bunal bunal. Bunal bunal ya keşke dönüştürmeseydim. Abla ne var ki bu kadarcık şeyden?